Hegel'in felsefi sisteminin etkili olduğu bir başka düşünce akımını ya da yaklaşımı Marksist hukuk yaklaşımı oluşturur. Marx da tıpkı Hegel gibi hukuku diyalektik yöntemle ele alınması gereken tarihsel ve toplumsal gelişimin sonucunda ortaya çıkan bir husus olarak ele alır. Fakat Marx Hegel'den farklı olarak kendi deyişiyle aslında Hegel'de baş aşağı duran diyalektik yöntemi ayakları üzerine oturtarak Hegel'in yöntemini kullanmakla beraber Hegel'in vardığı sonuçlardan bambaşka bir sonuca varır. Yani aslında bir yönüyle Hegel açısından hukuk aklın tarih içindeki gelişiminin sonucuyken Marx'ta hukuk aslında iktisadi altyapının ya da yapının üst yapı elemanı olarak bir tezahürü biçiminde karşımıza çıkar. Bu yönüyle Hegel gibi Marx da hukukun tarih boyunca geliştiğini ve toplumun evrimiyle birlikte değiştiğini ileri sürer. Fakat Hegel'den farklı olarak hukuku aslında devlet içinde rasyonel bütünlüğüne kavuşan bir husus olarak değil, sınıf egemenliğinin sürdürülmesinin bir aracı olarak ele alır. Bu yönüyle Marx da Hegel'dekinden farklı olarak aslında Hegelyen kategorilerin içinin bambaşka bir şekilde doldurularak farklı bir hukuk yaklaşımının ortaya konduğu çok rahat söylenebilir. Aslında hukuk Marx ve Engels'in teorilerinin odağını oluşturmaz. Fakat bununla beraber ikilinin hukuk hakkında ileri sürdüğü düşünceler ilerleyen yıllarda hukuka eleştirel bir perspektiften yaklaşmayı amaç edinen birçok çalışma için ilham kaynağı olmayı sürdürür. Fakat bununla beraber aslında Marx'ta ve Engels'te sadece hukuk penceresinden dünyaya bakmanın yanlış olduğu ileri sürülür. Çünkü Marx açısından aslında hukuk tıpkı din gibi insanın yabancılaşmasının sonuçlarından birine karşılık gelir. Bu yönüyle Marx'a göre toplum hukuk üzerine kurulmaz. Aksine hukuk topluma dayanmalıdır. Yani Marx açısından hukuk belirli bir dönemde maddi üretim biçimlerinden doğan ortak çıkar ya da gereksinimlerin ifadesi olmalıdır. Bu yönüyle Marx'ın hukuk yaklaşımında bir mevcut sistemin ve onun üst yapı elemanı olarak tezahürü şeklinde karşımıza çıkan hukukun eleştirisinin yanında Aynı zamanda ideal toplum tasarımının yani gelecek projeksiyonunun da hukukla nasıl ilişkilendiğini ayrı ayrı ele almakta yarar vardır. Ancak öncelikle Marx'ın izleyen yıllarda hukuk hakkındaki eleştirel çalışmaları derinden etkileyecek olan hukuka dair eleştirel perspektifinin ana hatlarını ortaya koymakta yarar vardır. Marx'ın düşüncesinde hukuk en yalın haliyle belli çağdaki belirli üretim ilişkilerinin ürünü olarak karşımıza çıkar. Bu yönüyle Marx açısından aslında üretim ilişkilerinin değişmesiyle beraber hukukun da değişip dönüştüğü söylenebilir. Bu açıdan Marx'ın insan toplumlarının tarihte geçirmiş olduğu evrelere ilişkin açıklamaları ve her evreye uygun bir şekilde bir hukuk tasviri çizmesi anlamlıdır. Marx açısından insan toplumlarının tarihi incelendiğinde ilk aşamada mülkiyetin bulunmadığı ilkel komünal toplum yer alır. Fakat mülkiyet ilişkilerinin belirginleşmesi ve insan emeği üzerinde kurulan hakimiyetle beraber ilkel komünal toplum aşamasından köleci toplum aşamasına geçilir. Ve Marx da tıpkı Hegel gibi her aşamanın kendi bağrında taşıdığı çelişkinin bir sonraki aşamaya geçişi olanaklı kıldığını ileri sürer. Köleci toplumun bağrındaki çelişkiler Marx'ın düşünce sisteminde feodal topluma geçişi mümkün kılar. Böylelikle iktisadi yaşamın odağında yer alan insan emeğinin yerini feodal toplumla birlikte toprak unsuru alır. Feodal toplumun bağrındaki çelişkiler ise artık sınai üretimin hakim olduğu kapitalist toplum aşamasına geçişin yolunu açar. Fakat Marx'ta içinde bulunduğu dönemi aslında karşılayan kapitalist toplum evresiyle beraber tarihi ilerleme süreci sona ermez. Aslında Marx, kapitalist toplumun bağrında taşıdığı çelişkilerin de gelecekte komünist topluma geçişi olanaklı, hatta bir açıdan zorunlu kılacağını ileri sürer. Marx, tarihi gelişimin her aşamasına farklı bir hukuk yapısının karşılık düştüğünü iddia ederek aslında hukukun da toplumdaki üretim ilişkileriyle beraber değişip dönüştüğünü ileri sürmüş olur. Marx açısından özgürlük, adalet gibi ideal ilkelerle değil, sınıf savaşı ve üretim ilişkileriyle hukukun biçimlendiğini, değiştiğini ve dönüştüğünü görmek önemlidir. Bu yönüyle Marx aslında her toplum tipine uygun düşen bir hukuk biçiminin varlığından bahseder. Fakat buradaki hukukun toplumsal yapı unsurunun, yani bir anlamda üretim ve mülkiyet ilişkilerinin bir dışa vurumu olan üst yapı unsuru olduğunu gözden kaçırmamak önemlidir. Ancak bu üst yapı unsuru aynı zamanda Marx'ın düşüncesinde egemenin çıkarlarını korumak üzere işlev üstlenen bir öğe olarak da karşımıza çıkar. Bu yönüyle Marx açısından hukuk tarihsel ve materyalist bir perspektifle aslında ele alınmış olur. En yalın haliyle aslında Marx açısından hukuk ekonomik yapının yansımasıdır ve ekonomik yapının değişmesiyle beraber hukuk da değişir. Ancak diğer taraftan hukuk aynı zamanda Marx'ın düşüncesinde egemen sınıfın iradesinin bir yansımasıdır ve egemen sınıfın çıkarlarını korumak üzere bir işlev üstlenir. Marx bunu hukukun hem devletin baskı mekanizmasının bir parçası olması bakımından hem de aynı zamanda mevcut durumdaki eşitsizliği olağanlaştıran, meşrulaştıran ideolojik bir işlev üstlenmesi bakımından iki ayrı açıdan ele alır. Bu yönüyle Marx'ın düşüncesinde hukukta aslında mevcut hukukta tarafsızlık bir illüzyondan ibarettir. Yani bir yanılsamadan ibarettir. Çünkü aslında hukuk ve aynı zamanda devlet Marx açısından üretim araçlarının mülkiyetini elinde bulunduran egemen sınıfların bu üretim araçlarının mülkiyetinden dışlanmış olan tabi grupları, yani aslında emekçi sınıfları kontrol altında tutmak üzere kullandığı bir araçtan ibaret.
Bununla birlikte Marx'ın düşüncesinde hukukun egemen sınıfın çıkarlarının koruyucusu ve aynı zamanda egemen sınıfın bir iradesinin yansıması olması, Marx'ın düşüncesinde belirli ideallerin hiçbir şekilde kendine yer bulamadığı anlamına gelmez. Marx'ın ilk dönem eserleri incelendiğinde özgürlük, eşitlik ideallerinin insan doğasında rasyonel temele sahip öğeler olarak ele alındığı görülür. Bu yönüyle Marx açısından özgürleştirici idealler ilkin aslında kapitalizm ile olanaklı hale gelir. Yani bir nevi Marx açısından feodal aşamadan kapitalist toplum aşamasına geçiş aynı zamanda feodal aşamaya göre bağrında belirli özgürleştirici bir yan da taşır. Fakat Marx'a göre kapitalizmin içinde özgürlüğün tam olarak gerçekleştirilmesi de imkansızdır. Çünkü hakkın büründüğü hukuki form aslında Marx'ın düşüncesinde hakkın ahlaki içeriğinde çiğner. Kapitalizmde insan sahip olduğu sözde haklar ile toplumdan soyutlanmış atomik bir birey olarak tasarlanır. Ve aslında burada bu varsayımsal bireyin özgürlüğü ve özel mülkiyeti vurgunun yapıldığı asli öğe olarak öne çıkar. Marx açısından pratikte özgürlüğe ve aslında mülkiyet hakkına yapılan bu vurgu neresinden bakılırsa bakılsın burjuva sınıfının ayrıcalıklarını temsil eder. Bu yönüyle Marx'ın kapitalist toplum hukuk sistemine getirmiş olduğu eleştiri aslında hukuk felsefesi açısından da oldukça önemli bir yerde durur. Her ne kadar Marx daha çok kapitalist toplumdaki hukuk sistemine getirmiş olduğu eleştiriler ile öne çıksa da aslında Marx'ın düşüncesindeki ideal toplum tasarımının da hukuk felsefesi açısından önemli bir açılım sunduğu söylenebilir. Yani Marx aslında kapitalist toplumdaki burjuva hukuk anlayışındaki soyut hak anlayışını eleştirmekte ve aslında burada bütün insanlığa ait olduğu iddia edilen hakların büyük ölçüde kapitalist toplumda üretim araçlarının mülkiyetini elinde tutan egemen sınıfın ayrıcalıklarını temsil ettiğini vurgulamaktaysa da Özellikle komünist toplum tasarımında insanlara ait hakların ortak çıkar, ortak ihtiyaç uyarınca düzenlendiği, bir kişinin özgürlüğünün başka birinin özgürlüğüyle uyum içinde olduğu ve tahakkümün bulunmadığı eşitlikçi bir toplum tasarımı ortaya atar. Bir yönüyle bu minimum hukuki baskı ile işleyen, tahakkümün olmadığı eşitlikçi bir toplum ütopyası olarak da düşünülebilir. Fakat bu ütopik komünist toplum idealinin başka bir açıdan hukukun üstünlüğü idealinin özünü yakaladığı pekala da söylenebilir. Görüldüğü üzere Marx'ın düşüncesi aslında hem kapitalist topluma yöneltmiş olduğu eleştiri açısından hem de gelecekteki topluma ilişkin önerdiği ütopik toplum tasarımı açısından hukuk ile çeşitli açılardan ilişkilendirilmeye müsait oldukça zengin bir muhteviyata sahiptir. Fakat Marx'ın ortaya attığı fikirlerdeki bu çok boyutluluğun ötesinde Marx'ın hukuk hakkında ileri sürdüğü düşüncelerin belli başlarının altını bir kere daha çizerek Marksist hukuk yaklaşımının temelini oluşturacak bu düşünce sistemini biraz daha belirgin biçimde ortaya koymakta yarar vardır. Marx'ın düşüncesinde hukuk her şeyden önce ekonomik yapının yansıması olan bir üst yapı unsuru olarak karşımıza çıkar. Yani Marx açısından hukuk da tıpkı din gibi, ahlak gibi, sanat gibi bir üst yapı elemanıdır ve ekonomik yapı tarafından belirlenir. Bu yönüyle Marx açısından üretim ilişkileri ve sınıf savaşı ekonomik yapının belirlenmesinde oldukça önemli olduğu için hukukun anlaşılması açısından da oldukça önemli bir yerde durur. Marx açısından ekonomik yapıyı biraz daha açtığımızda aslında hukukun egemen sınıfın çıkarlarını koruyan bir enstrüman olarak karşımıza çıktığı görülür. Hukuk bunu hem devletin baskı araçlarından biri olması sebebiyle hem de aynı zamanda mevcut durumu meşrulaştırarak bir rıza üretme yeteneğine sahip olması hasebiyle gerçekleştirir.
Ve Marx açısından egemen sınıf kapitalist toplum söz konusu olduğunda burjuvazinin egemenliğine karşılık gelir. Bu yönüyle kapitalist toplumda hukuk Marx açısından aslında üretim araçlarının mülkiyetini elinde tutan burjuvazinin ayrıcalıklarını korumak üzere aslında bir işlev üstlenir. Ana hatları itibariyle bakıldığında aslında Marksist hukuk yaklaşımının evrensel ve zamansız, aynı zamanda soyut nitelikteki haklara yöneltmiş olduğu eleştiri vesilesiyle doğal hukuk akımına bir eleştiri yönelttiği, ancak diğer taraftan toplumsal bağlamdan kopuk kural incelemesi olarak pozitivist hukuka da bir eleştiri yönelttiğini, diğer taraftan hukukun toplumsal eşitsizlikleri pekiştiren bir enstrüman olarak öne sürülüşüyle sonraki yıllarda hukuka yönelik eleştirel açıdan yaklaşacak birçok çalışma için bir zemin oluşturduğunu ve hukuku aslında toplumdaki sınıf savaşı ve toplumsal gerçek üzerinden irdelemek hususundaki ısrarıyla hukuka yönelik gerçekçi, realist bir bakışı beslediğini söylemek olanaklıdır. Büyük düşünce akımlarında ya da büyük filozoflarda olduğu gibi Marksist hukuk yaklaşımı da aslında ve aynı zamanda Marx'ın görüşleri de yalnızca ileri sürdüğü argümanların tutarlılığı üzerinden değil, kendisine yöneltilmiş olan birçok eleştiri vesilesiyle yeni düşüncelere zemin oluşturması bakımından oldukça zengin bir düşünce akımı olarak hukuk felsefesinin tarihindeki yerini alır. Her ne kadar Marx'ın ve Engels'in aslında hukuk hakkında doğrudan hukuka odaklanan bir çalışmaları bulunmasa da aslında Hegel'in hukuk felsefesinin eleştirisi, Grundrisse, ekonomi politiğin eleştirisine katkı, Kapital, Komünist Manifesto ya da Fransız üçlemesi eserlerinde görüldüğü gibi birçok eserinde hukukla ilgili önemli fragmanların yer aldığı söylenebilir. Marx'ın ve Engels'in ardından hukuka ilişkin Marksist bir perspektifi kullanan bir dizi düşünürün de ismini bu ders kapsamında zikretmekte yarar vardır. Marksist hukuk yaklaşımı çerçevesinde değerlendirilebilecek başlıca düşünürler Evgeni Pashukanis, Antonio Gramsci, Nico Poulantzas, Louis Althusser'dir. Bu düşünür ya da teorisyenleri Marksist hukuk yaklaşımının yirminci yüzyıldaki öne çıkan temsilcileri olarak dile getirmekte yarar vardır. Marksist hukuk yaklaşımından sonra hukuka yönelik eleştirel açının uç noktaya vardırıldığı anarşist hukuk yaklaşımına da ya da anarşizmin daha doğrusu hukuka yaklaşımına da kaba hatları itibariyle değinmekte yarar vardır. Mevcut hukuk sistemine yönelik eleştirinin en uç noktasına vardırıldığı düşünce akımının anarşizm olduğu söylenebilir. Aslında anti-otoriteryen eğilimin uç noktasına vardırıldığı bir düşünce akımı olarak anarşizm daha çok devlet ve mevcut hukuk sistemine yöneltmiş olduğu köklü eleştiriler ile bilinen bir düşünce sistemi olarak karşımıza çıkar. Her ne kadar mevcut hukuk sisteminin ve devletin köklü bir eleştirisini yapsa da anarşizm içerisinde yer alan düşünürlerin kafalarında, akıllarında aslında ideal bir hukuk düzeninin olduğu da pekala söylenebilir. Kropotkin, Bakunin, Proudhon, Godwin gibi bazı önemli düşünürlerin temsil ettiği bu düşünce akımında yer alan hukuk düşüncesine biz ana hatları itibariyle Proudhon ve Godwin üzerinden değineceğiz. Artık neredeyse bir slogan haline gelen mülkiyet hırsızlıktır önermesiyle meşhur olan ve Türkçe'de Mülkiyet Nedir kitabından, e, Mülkiyet Nedir isimli kitabından bildiğimiz Joseph Proudhon'a göre mülkiyet esas itibariyle hırsızlıktır. Hatırlayalım, Hegel'in düşüncesinde mülkiyet hakkı özgürlüğün gerçekleşmesinin bir koşulu ve zorunlu bir aşaması olarak karşımıza çıkmışken Proudhon açısından toplumdaki adaletsizliklerin kaynağı olarak çıkar karşımıza özel mülkiyet düşüncesi. Bu yönüyle baktığımızda Proudhon'a göre özellikle üretim araçları üzerinde kurulan özel mülkiyet insanların emeklerinin sömürülmesini de olanaklı hale getirir. Bu yönüyle Proudhon'un düşüncesinde en fazla göze çarpan, öne çıkan e, hatlardan bir tanesi mülkiyet karşıtlığıdır. Fakat bunun yanında aslında Proudhon'un düşüncesinde mevcut devlet düzeniyle beraber pozitif hukuk sistemine de eleştiri getirildiği görülür. Çünkü Proudhon açısından aslında birçok anti-otoriteryen düşünür açısından olduğu gibi devlet güçlerin baskı aracı olarak karşımıza çıkar. Bu yönüyle toplumun doğal düzenini ve özgürlüğünü kısıtlayan hukuk kuralları, yapay hukuk kuralları eleştirilir. Proudhon açısından hukukun temeli devlet ya da belirli bir egemen grubun koymuş olduğu yasalar değil, toplumsal dayanışma ve adalet ilkesi olmalıdır. Peki Proudhon bunun nasıl gerçekleşeceğini ileri sürer pratikte? Proudhon'a göre özgür, eşit bireylerin karşılıklı anlaşmalarına dayalı ilişkiler üzerine bina olunan bir hukuk düşüncesi ancak ideal anlamda adalet düşüncesine toplumun yakınlaşmasını olanaklı kılacaktır. Bu yönüyle Proudhon'un düşüncesinde aslında merkezi otoriteye dayanmayan yatay örgütlenmiş bir hukuk sistemi tasavvurunun olduğu pekala da söylenebilir. Ki bunu Türkçe'de aslında Mülkiyet Nedir isimli çalışması kadar bilinmeyen Federalizm Prensibi ya da Federalizm İlkesi isimli çalışmasında bir merkezin yerine yerel örgütlenmelerin ve devletin yerine toplumun olduğu bir hukuk tasavvuruyla ortaya koyar. Yani Proudhon açısından yalnızca mevcut devlet ve hukuk sisteminin yıkılması gerekli değil, aynı zamanda ulaşılması gereken ideal bir hukuk sisteminin de tasarlanması icap eder. Ve Proudhon bunu mevcut hukuk sistemi ile devletin tam tersi mantık ilkelerine dayanan bir hukuk ve siyasal örgütlenme tasarımı üzerinden biçimlendirir. Mevcut hukuk sisteminin Proudhon'unkinden farklı bir açıdan eleştirildiği başka bir anarşist düşünür olarak William Godwin'e de değinebiliriz. Godwin de tıpkı Proudhon gibi ya da anarşist gelenekte alışkanlık olduğu üzere aslında mevcut hukuk sistemine yönelttiği eleştiriyle öne çıkan bir anarşist düşünürdür. Godwin yasal anlamda adaletin eleştirisini ortaya koyarken yasalara yönelik aslında oldukça anlamlı ve düşündürücü bir eleştiriyi de dile getirir. Godwin açısından çıkarlar, menfaatler sürekli değişeceği için, vakalar sürekli değişeceği için toplumsal yaşamın dinamik karakterini yasaların yakalaması söz konusu olamaz. Bu yönüyle yasalar aslında bir açıdan sürekli toplumsal yaşamın ardında kalmaya mahkumdur. Diğer yandan Godwin'e göre yasa akla aykırıdır. Godwin'in burada kastettiği yasa elbette ki pozitif yasa, yani insani yasalardır. Yasa akla aykırıdır ve her yasa doğası gereği Godwin açısından baskıcı ve keyfidir. Godwin'e göre adalet kurallarının gerçek anlamda anlaşılması aslında yasaları da gereksiz kılacaktır. Gerek Proudhon'da, gerek Godwin'de, gerek diğer anarşist düşünürlerde aslında insan doğasına duyulan esaslı ve köklü bir güvenin emareleri çok rahat yakalanabilir. Anarşist eğilim açısından insanı kötülüğe sevk eden mevcut hukuk sistemi ve siyasal örgütlenme formudur. Godwin'in düşüncesi de, düşüncesinde de bu açık bir şekilde yakalanabilir. Mevcut hukuk sisteminin ve devletin baskısı olmaksızın insan doğasının kendisini tam anlamıyla gerçekleştirdiğinde aslında ne hukuk sistemine ne de devlete ihtiyaç kalmayacağına ilişkin anarşist ve oldukça iyimser varsayım Godwin'in ceza eleştirisinde de kendini gösterir. Godwin'e göre ahlak dışı ve etkisizdir cezalar. Çünkü suçu aslında gerçekten yok edecek olan ceza korkusundan arınmış kötülüğü yok etme özgürlüğüdür. Fark edildiği üzere gerek Godwin'de gerek Proudhon'da aslında mevcut hukuk sisteminin ve devletin bir eleştirisine ilaveten ideal bir hukuk sisteminin nasıl olması gerektiğine ilişkinde önemli kabullere rastlanabilir. Özellikle mevcut hukuk sistemine yöneltilen eleştirileri uç noktaya taşıyan bir düşünce akımı olarak anarşizm yirminci yüzyılda da farklı saiklerle hareket ederek mevcut hukuk sistemini eleştiren ya da ideal bir hukuk sistemi tasarımı ortaya atmak isteyen düşünürler üzerinde etkili olacaktır. Örneğin liberal kanada bakıldığında Robert Nozick'in bal gibi aslında anarşizmden, anarşist düşünce akımından ciddi anlamda etkilenmiş bir devlet ve hukuk teorisi ortaya attığı görülecektir.